Bu evim acayip inanılmaz oldu. Bildiğin arı kovanı. Diğer çocuklarınki nasıl olmuş? Oo, Bebek Sonic'in piramit olmuş. Vay be Bebek Sonic çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim Enes amca. Vallahi çok güzel. Ben bu piramide var ya içine neler yapacağım neler. Bu koyunları konacağım.
Umarım daha güzel yaparsın. Bu kırmızı haç da çok güzel ya. Acayip fena olmuş ya. Burada da kim var acaba? Buna bir bakalım. Bakalım kim varmış bunda. Hey, kim var? Aa, örümcek bebek.
Merhaba kardeşim Enes amca. Ne haber, nasılsın?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın örümcek bebek?
İyiyim, nasıl ama evim?
Acayip güzel. Bakalım kimin evi daha güzel olacak. Herkes içini yapmaya başlasın o zaman. Kesin var ya benim evim daha güzel olacak. Çünkü benimki arı kovanı gibi bir sürü de odası var. Ha? Arkadaşlar yorum gelmiş. Ee, yorumu okumadan da geçmeyelim isterseniz. İlk olarak yorumumuzu okuyalım. Sonic fotoğraflı Selvin Hançar Boğa. Enes abi video çok güzel. Kalp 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 gülücük koymuş. on kişi de like atmış. Ben de kalp attım vallahi yorumuna. Arkadaşlar siz de yorumunuzun çıkmasını istiyorsanız kanalımıza abone olmanız gerek. Ve bu yoruma e, pardon bu videoya yorum atmanız gerek ve like atmanız gerek. Hazırsanız şimdi biz de başlayabiliriz. Şimdi aa buralar nasıl? Vay canına. Bir de arkadaşlar çaktırmayın, biraz troll yapacağım onlara, tamam mı? Söylemeyin sakın. Biraz komiklik olsun diye troll katacağım buraya. İlk olarak ben buraya slime pad'ler koyacağım. Sonrasında en üst katı yatak odası, burayı salon ile mutfak yapmayı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Arkadaşlar hazırsanız yapmaya başladım. İşte buradan zıplayacağız böyle. Çok eğlenceli değil mi? Acayip eğlenceli. Ve ben eşyaları aldım. Burada eşyalarımız var. Bu sağ tarafı salon, sol tarafı ise mutfak yapmak istiyorum. Buraya çıkış yerlerini nasıl yapsam? Bak bunu düşünmemiştim. Ee, o zaman buranın çıkış yerlerini normal bloklar ile yapalım böyle. Şöyle birazcık uzatmamız gerekecek galiba. Böyle yapalım. Aa, buradan yer açıldı. Tamam. Buralarda böyle olsun. Güzel. Hemen hızlı bir şekilde yapayım da trolle de zaman kalsın arkadaşlar. Komik bir troll yapmak istiyorum. Tamam, şu an güzel oldu. Evet, buraya ilk olarak salonumuzla başlayalım. Salon. Şimdi salon eşyalarımız burada. Evet, salonumuz birazcık küçük olacak ama olsun. Buraları neyle kullanabilirim ki? Buraları bak biraz kullanışlı yapsam aslında fena olmaz he. Neyse, orayı kullanışlı bir süre sonra yaparım ya. Şu an yapamam gibi gözüküyor ama olsun. Yaparım bir şeyler oraya ben. Tamam. Şimdi televizyonumuz. Aa, televizyon almayı unutmuşum ya. Tamam, televizyonu da alırım. Buraya halı. Heh, halı koyalım. Oy. Şimdi güzel oldu bak. Şimdi salona başka ne koyabiliriz? Ee, aslında bunu buraya koyabiliriz bak. Evet, bu mantıklı olabilir buraya. Ama nereye koyacağız? Koyamayız. O zaman buraya duvar süsü gibi koyalım mı? Evet, bu güzel oldu bak. Bunu buraya koyamayız. Buraya da bunları duvar süsü olarak koyalım. Daha güzel gözükür. Tuva- şeyimiz, e, salonumuz, tuvalet demişim. Vay, şu an iyi gözüküyor. Bir dakika, şunu da şöyle alayım. Heh, Bunları da buraya alayım. Heh. Şimdi çok tatlı oldu bence. Şurada oturduğumu düşünürsem, şurada da televizyon olduğunu düşünürsem gerçekten tatlı oldu bence arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Harbiden güzel oldu şu an. Tatlı bir görüntüsü oldu salonumun. T V'mi de aldım. T V'mi de buraya koyabilirim. Anam bir dakika, bu pek iyi olma. Heh, böyle daha iyi oldu. Aynen, şu an çok güzel. Tamam, salonum böyle olsun. Hem sade hem tatlı oldu. Şimdi buraya ise mutfağı yapacağım. Mutfak malzemelerim tam mı? Galiba tam. Evet, buzdolabım falan var. Buraya da mutfağımı yapacağım. Yemek yerini de buraya yapsam mı ya? Evet evet, yemek yerini de buraya yapayım bence. En güzeli böyle olur çünkü. Buraları böyle yapalım. Evet. Burayı böyle, burayı böyle, burayı böyle. Heh, çok güzel oldu ya. Şimdi mutfağımıza da oturma eşyaları almayı unutmuşum. Her şeyi unutmuşum ben. <laughs> Buraya yemek yerini buraya yapmayalım ya. Küçük olur gibi gözüküyor şu an. Evet evet, şu an küçük olur gibi gözüküyor. Şu el yıkama yerini de buraya alalım. Bunu buraya alalım. Tamam. Şu an daha güzel. Mutfağımız böyle dursun çünkü e, bir dakika, şuraya da halı koyalım yine aynı şekil. Mutfağımız böyle olsun çünkü burası çok küçük olur bu sefer mutfakta. Yani yemek falan yapılmaz. Çok saçma olur. Biraz geniş olsun mutfağımız. Şu an daha güzel oldu mutfağımız. Şuraya çiçeğimizi koyalım. Yemekleri koyalım. Bir dakika, ne koyalım? Ee, şekerleme bak buraya koyabiliriz. Çok tatlı olur şekerlemeleri. Şuraya koyalım şöyle. Gelen şeker alır gelen. Yani bebek Sonic gelse kesin bunu beğenir mesela. Güzel olur. Onlara böyle oynamam da güzel olur aslında. Tamam. Şimdi buraya e, şurayı kapatayım birazcık. Buraya da e, gördüğünüz gibi
Enes amca nasıl gidiyor?
e, iyi gidiyor, iyi. Daha hızlı olmam gerek. Onları birazcık troll yapayım ya. Geri atmam gerek onlar. Şu an benden büyük ihtimalle öndeler arkadaşlar. Şuraları şöyle yapalım. Nasıl gidiyor diye sorduğuna göre Bebek Sonic iki çok iyi gidiyor. İyi gidiyor Bebek Sonic, iyi senin.
On numara on. Kardeşim benim de güzel gidiyor. Sağ olun sorduğunuz için.
<laughs> İyi tamam örümcek bebeğim. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayar yerim de hazır arkadaşlar. Daha ne olsun? Şurada hoparlör koyalım şöyle. Oy oy oy. Hoparlör tarzında kullanırım bunu da. Bunlar hoparlör değil de normalde. Hoparlör tarzında kullanırım. Güzel oldu bak şu an burası. Buraya da bir tane e, slime pad koyalım. Slime pad'de de yukarıya çıkarız. Hop. Oy. Buraya yatak odası. Buraya ne yapsam acaba? Tamam. Buraya da tuvaleti yapayım. Tuvalet kalmadı değil mi evde? Aa, tuvaleti unuttuk. Tamam, o zaman buraya da tuvalet yapalım. Şu en aşağıya da hoş geldin alanı, karşılama alanı yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı yanlış yaptım ya. Unuttum. Dur, bunu yukarıya alalım. Buraya yemek yeme alanı yapalım. Çünkü yemek yeme alanımız yok. Hemen hızlı bir şekilde yapayım. Bura, bu arada da şeyleri aldım yani. Şu tuvalet malzemelerini. Burası yemek yeme alanımız olsun ya. Burayı unuttum. Şimdi buraya malzemelerimizden koyalım, yerleştirelim. Şuraya şöyle şunlardan koyalım. Tamam. Manzara da on numara ya. Çok güzel ya. Bu ev acayip güzel. Çok güzel harbiden. Burada gece arkadaşlar pijama partisi vereceğiz <laughs> çocuklarla. Tamam. Şimdi buraya da e, bilgisayarımı koyabilirim gayet güzel bir şekilde. Burası bilgisayarımı koyduğum yer olsun. Buraya da bunu koyalım. Şimdi e, yerin aa, şunu mu koysam, bunu koyalım. Bu nasıl gözüküyor? Buraya da arkadaşlar altına da bunları koyayım. O az önceki güzel olmadı. Heh, bu daha güzel oldu. Tamam, şimdi buraya ise tuvaletimizi yapalım. Burası çok güzel. Tam var ya, konfor alanı olacak şu an burası arkadaşlar.
Buraya ilk olarak bunu koyalım. Sonrasında tuvaletimizi buraya koyalım. Hatta bir dakika, tuvaletimiz burada yok. Kim tuvaletimizi yaparken kimse görmesin. Manzaraya karşı şöyle bir tane şofben tarzında bir şey koyacağım. Bunu buraya koyalım. Heh, şu an daha güzel oldu. Bu da buraya doğru, hani baksın en azından şöyle bir dışarıdan görelim yani insanlar ne yapıyor. Sonra buraya havlularımızı koyalım. Bakın bakın, banyo için, banyoya girmek için havlularımız. Of of, on numara olmuyor mu arkadaşlar evim ya? Çok güzel, çok lüks, çok havalı bir ev oluyor. Bak bak suya bak, su bile akıyor maşallah. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Şimdi neyimiz eksik? Tuvalet havlumuzu, havlumuzu koymayı unuttuk. El havlusu, el havlusu olmazsa olmaz arkadaşlar. Buraya da bir tane havlu koyalım. Buraya havlu değil, tuvalet kağıdı. Neyse neyse tamam, bunu hallederiz. Onu unuttuk. Şuraları şöyle yapalım. Heh. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ha, havuzumuzda jacuzzi var. Oo, jacuzzi, jacuzzi. Jacuzziyi unuttum arkadaşlar. Jacuzziyi nereye koysam? Bir dakika. Bunların yerlerini değiştireceğiz o zaman. İptal. Şuraları şöyle yapalım. Of of of. Jacuzzi'miz bile var arkadaşlar. Bu nasıl zenginlik? Oy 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 oy. Bunları da böyle koyalım. Şunu da şöyle şöyle bir evim olsa var ya. Ne derdim olur ne tasam arkadaşlar ya. Valla baksanıza şurada keyif yaptığımı düşünün. on numara ev ya. Mükemmel oldu, mükemmel. Şuraları şöyle yapalım. Buralardan böyle çıkışımızı yapalım. Heh. Çok güzel oldu ya vallaha. Şimdi ise yatak odasında olmazsa olmaz yatak yeri. Yatağımızı bu tarafa verelim. Uyandığımızda şu güzelliği bir görelim. Kırmızı ağacı. <laughs> Pardon pardon. Onu değil arkadaşlar. Direkt böyle mesela manzarayı görme amaçlı. Bence çok güzel gözüküyor şu an. Evet, burası merdiven olacağı için bunu bir tek bir tık yana aldım arkadaşlar. Bir tek ne ya? Bir tık yana aldık. Şu an gördüğünüz gibi çok çok güzel oldu. Evet, şimdi burayı ise bunlara komodinlerimizi koyalım. Komodin tarzında. Bunlar ışıklarımız. Şuraya gece lambası koyalım. Güzel gözüksün diye. Buraya bir tane gitar koyalım. Havalı olsun diye. Ee, başka ne koyacaktım ya? Başka ne koyacağımı hatırlamam. Bir de burada da şekerleme olsun ya. Canımız sıkıldığında şekerleme alırız. Burada da ninni söyleyecek bir tane şey olsun. Bu dönem var ya. Bakın arkadaşlar. Lay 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 bir şeyler diyor. Çok tatlı ya. <laughs> Bundan koydum. Bir de gece lambası. Bunu biliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. İçinde baloncuklar oluyor böyle. Normalde evinde olan var mıdır bilmiyorum da böyle baloncuklar çıkıyor. İşte pi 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 diyor, bir şeyler yapıyor. Sonra aşağı iniyor, yukarı çıkıyor falan. Çok tatlı bir şey. Ben beğeniyorum. Şimdi buraya yine halımızdan koyalım şöyle. Çok güzel oldu arkadaşlar evim ya. Gerçekten çok beğendim evimi yaparken. Ben çok tatlı oldu ya. Çok beğendim gerçekten. Şimdi aşağı karşılama odasına da bir şeyler koydum ama ben arkadaşlar. Siz de bir bakın. Şöyle karşılama odasına rock and roll gibi ya da ne bileyim işte birisi şarkı söylesin. Lay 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 diye sonrasına girsin <laughs> eve yukarıdan. Zaten şurası acayip eğlenceli. Şuradan zıplayıp giriyoruz ya. Çok eğlenceli bu bence. Eğlenceli bir ev oldu. Şimdi sıra trollde. Evet arkadaşlar, son dokunuşlarımı da yaptım. Bakın buraya ne yazdım. Çok güzel olmamış mı? Şimdi buraya da bir tane şarkı koyacağız. Bakalım hangisi güzel olacak. Yani böyle eğlenceli bir şarkı olsun. Heh, böyle bakalım. Bunlar nasıl?
Heh, bu güzel. Tamam, bunu koydum arkadaşlar. Şimdi ise hazırsınız, trole geçelim. Slash vanish var arkadaşlar. Burada vanish'e geçeceğim. Bakalım onlar ne yapıyor. Hemen koşalım. Koş koş koş. Şöyle çaktırmadan slash vanish'e geçelim arkadaşlar. Heh, geçtim. Bakalım bebek Sonic.
Vay vay çok iyi oluyor ya. Bana burası benim var ya en kadar yerim oldu.
<laughs> Bu ne? <laughs> Yemek yeri yapmış <laughs> bebek Sonic. Ve sadece bebek Sonic girebilir yazmış. Bu hiçbir şey yapmamış ki. Buraya koltuk koymuş, <laughs> bir tane yatak yeri koymuş. Ben şunu birazcık trolleyeyim arkadaşlar. Bu bayağı kötü yapmış ya.
On numara yer oldu var ya. On numara yer oldu. On numara. Ne? Bu ne? O ne ne?
<laughs>
Elmas geldi. Bana ne kadar garipti. Elmas geldi evime bir anda. Elmasın ne işi oluyor ki benim evimde? Benim evime oğlum bu ne lan? Lan bu ne lan?
Eyvah, anlıyordu arkadaşlar. T N T ray-, raylı T N T koyacaktım. Patlayacaktı burası. Durun durun, tekrar yapmaya çalışayım şurada. Aha, gitsin bakalım.
Ne bu ne? Bu ne bu ne? Ne bu ne? Bu ne? Ama! Ama ben ne yaptım? Yana!
<laughs> Kendisi kırdı arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım. Koydum sadece, kendisi kırdı.
Olamaz olamaz. Buraları çabuk düzeltmem gerek.
<laughs> Lavla yakıyor. Yakma yakma, tahta tahta burası. Lan yanar şimdi burası tamamen şimdi ha.
Şunları kapatayım şöyle tamam. Ya ne oldu ya? Ben bunu nasıl bitireceğim ya?
Arkadaşlar benimki neredeyse bitti. Aa, buraya mutfak yapmış. Ben mutfağı görmedim. Bu ne lan, bunlar <laughs> nasıl koltuk? Buraya herhalde iki metre adamlar oturacak. Neyse arkadaşlar, birazcık da gidelim örümcek bebeği rahatsız edelim. O neler yapmış bir çok merak ettim. O parkur tarzında bir şey ya. Aa, vallahi doğru görmüşüm. Buraya bir şey yapmış ya, bunun parkurunu deneriz. Güzel olmuş vallahi. Helal olsun, eğlenceli olmuş. Bakayım ne yapıyor. Aa, aa güzel olmuş. Burada şalterli bir yer var. Bu bir şeyler yapıyor he yukarıda.
Vallahi on numara oluyor lan burası. On numara. Gizli secret yer.
Vay. Akıllı he. Güzel bir şey yapmış vallahi buraya arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi buraya zarar vermeyeyim, o kadar emek vermiş. Şuraya atayım bir tane şöyle.
Lan! Kardeşim öyle lan! Nereye patladı lan? Bebek Sonic! Sen mi patladın lan, ne oldu? Aba! Hayır! Kim patladı lan burayı?
<laughs> Bence bu ona o kadar yeterli arkadaşlar. <laughs> Bir de kolasını çalayım arkadaş, kolası.
Ulan oğlum o kadar emek ver. Kola, kolam nerede lan? Kolam için bir kola.
<laughs> Kolasını da aldım.
Lan oğlum o kadar yoruldum, kolam için bari. Lan cin geldi lan buraya, bebek Sonic. Ne oluyor lan, ne oluyor? Lan oğlum sana cin geldi mi cin? Ee, ne cini lan bana? Ee, geldi geldi. Ben buraya geldim, buraya buraya.
Eyvah. Arkadaşlar bunlar takım olursa beni yok ederler. Ben ne diyeyim bana gel diye. Aa, bana da cin geldi çocuklar.
Cine de mi? Ee, o zaman çevre cin var cin.
Evet, serverda cin var herhalde. Ne yapacağız?
Aba, bu ne yapmış lan bu ne?
Ya böyle Sonic bakma ya.
Ana, Ne iyi yapmış değil mi lan? Vay be Enes amca, adam isimlerini buraya yazdırmış, helal olsun. On numara olmuş lan.
Lan bakma lan. <laughs> Bakmayın. Bitti mi sizinkiler?
Bana bir, bir dakika daha müsaade et. Bir, bir dakika müsaade et bana, var ya ben bunu klanlar gibi yaparım.
Tamam. O zaman arkadaşlar ben de son dokunuşlarımı yapayım bari buraya. Bir dakika kafamızı... Lan ben kafamı niye çarpıyorum şuraya? E şuradan atlayayım bari. Kafalar çarpıyoruz arkadaşlar. Şunu kıralım, şuradan atlamayı. Heh. Tamam. Şimdi güzel oldu. Bakalım. Heh. Buraya daha ne dokunuş? Dur dur kolasını buraya koyayım. <laughs> Örümcek bebeğin kolasını şuradan şöyle birazcık kolasını içeyim ben, televizyonu izleyeyim.
Enes amca benimki bitti.
Heh be, sonunda arkadaşlar tamamdır. Şimdi ise hazırsanız evet başlıyoruz. İlk olarak Bebek Sonic'inkine gidelim. Örümcek bebek. Herkes ortaya gelsin.
Tamam Enes amca. Hadi bebek Sonic'ine gidelim.
Gel bakalım gel. Bebek Sonic merhabalar merhabalar. Ne yapmışsın sen buraya? Aha. Hmm. Buraya koskocaman bir tane güzel olmuş ha. Bayağı büyük.
Bu aşağıdan çizgi yani.
Hey olmaz mı? Olmaz.
Eee şey ya tamam ya. E ne yapıyordum yani?
Olmaz öyle öyle olmaz.
Vay be kardeşim, iyi olmuş de. Pek de iyi olmamış yani.
Ee, Nova pek puan üç verdi. iki verdi pardon. Ben üç veriyorum.
Bak bak bu mutfağa bak oğlum. Bu mutfak hangi yerde var? Bak bak senden nenene bak. Nenemin çanenene. Oğlum o zaman ben buna dört yıldız verdim lan, çok iyi.
<laughs> Nenenin seni, nenenin sandalyelerin burada ne işi var?
Ya çağırdım ya. <laughs> Söyleme. La oğlum bana da bırak. La ben yiyeceğim, ne yiyeceğim? E ben de yiyeyim, ne yapayım oh.
<laughs> Şişmanlar ya. Neyse gelin gelin. Buraya bakalım bir de çocuklar. Bu kapılar niye böyle ya?
Ya onu bir koyamadım ya. Nasıl konulduğunu anlamadım. Yeni özellik bu, yeni yeni.
He yeni mi? Bu ne Bebek Sonic hariç?
Ben girdim, ben bebek senin. <laughs> Ne lan bu lan?
<laughs> Yatak odası burası da. Oo, giyinme yerine bak örümcek bebek. Herhalde her gün yeni kıyafet giyiyor. Vallahi değil mi Bebek Sonic?
He her gün yeni kıyafeti kıyafetimi giyiyorum bak. Her gün mavi. Bunu kumaması çok zor yani.
Her gün mavi. Vallahi ben de bir değişiklik olsun. Fark... Aa V C yazıyor. Bak bak. Güzel. Oo, iki tane tuvalet yan yana kakamızı yapıyor, sıçıyoruz değil mi?
He kardeşimle birlikte. Aynen öyle. <laughs> Lan kardeşim çok iyi yapmışsın lan burayı. Valla beraber sıçarız sohbet ederiz. <laughs> Doğru dedin lan var ya.
Eee? Aa, lan yukarıda bir yer daha var. Oraya nasıl çıkıyoruz?
Uçanak.
Hey, e, bir Game Mode sıfırda nasıl çıkacağız?
Onu düşünmedim ya. Ya ne olacak ya?
Ya neyse tamam. Hook'la mı? He tamam hook'la.
Hadi ula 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 çıkanız.
Tamam tamam. Güzel olmuş. Oy koşu moşu da var ha. Bak buraya ne? Okuma yazma yeri. Yazıyor galiba. Burada da galiba gizli dosyalarım var bebek Sonic. Güzel olmuş. Ben bu eve dört yıldız verdim. beş yıldız da zaten en yüksek arkadaşlar. Şimdi örümcek bebeğinkine gidelim mi?
Yeee olur olur gelin bakalım.
Geldik. İlk olarak bizi tanıt bakalım.
Gördüğünüz gibi tuvaletimiz on numara. Oh.
Ay, Bayağı pis koktu.
Ula çiçme la o. Oğlum o ne çiçme.
Ay kanalizasyon da buradan geçiyor. Bebek Sonic in in. Bayağı pis olmuş. Tuvalet muvalet e, iyi pe pek açık alan pek iyi olmamış. Bunlar açık alan seviyor galiba arkadaşlar. Bunlar açık alan seviyor <laughs> galiba arkadaşlar. Burası neresi? Evet ağaç evimiz güzel. Lüks bakalım. Hmm, güzel olmuş he.
Valla benim ev patladı biraz. Yanlış anlamayın, koyamadım eşyaları. Benim de patladı la birazcık.
Benim de hafiften kırıldı. Benim de öyle oldu. Aa!
Evet, parkuru yapan ödül alır, haydi bakalım.
Ayda ben bunu yaparım bu arada arkadaşlar. Bebek Sonic elendi. Bebek Sonic elendi, sıra bende. Haydi bakalım geçin şuradan. Şuradan şöyle atlayalım arkadaşlar. Vallahi Bebek Sonic yerine ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ödül alacağım, ödülü. Bir dakika şuradan şuraya. Aa, buraya atlıyoruz değil mi?
Eee olur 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 olur.
Ee, buradan buraya atladık. Bebek Sonic. Hey, Game mode'a geliyor lan. Gördüm. Lan lan lan. Lan. Aa çıktım. Ya. Bırak onu.
<laughs> Ben aldım beni. Lan kardeşim ne çakal adamsın ya. <laughs>
Ya Bebek Sonic. Oy. Oo, oo. Bebek Sonic. Bırak bunlar eşim benim ya. Eşyalarımı bırak ya. Arkadaşlar eşyalarım çalıyor. Allah. Aldım vallahi arkadaşlar.
Lan oğlum ya. Neyse boş verin ya. Niye kadın ya? Ne yapayım ya? Paranın hepsini almam gerekiyordu.
Tamam tamam neyse. Ben aldım arkadaşlar. Biraz para alsaydım daha iyi olur. Neyse emerald'lar da olur. Emerald'ları ben çok severim. Haydi bakalım sıra benimkinde.
Bakalım şimdi bize tanıt bakalım.
Burada benim ismim yazıyor. Enes Arslan nasıl?
On numara olmuş lan adamınki değil mi lan? Örümcek bebek. Valla güzelmiş, bura niye boş?
E, orası yukarıda şey olduğu için, denk geldiği için şu sağdan soldan atla.
Eee anladım.
Evet. Belki onu halleşme.
La bu mıcık, mıcık koyuyor mıcık.
Ya bırak ya. Bırak bırak yürü yukarıya. Hadi bakalım burası başlangıç yeri. <laughs> Bak orayı bile çıkamadım. <laughs> Şuradan şöyle. Evet burası mutfağımız. Gayet sade bir şekilde buraya yemek yeme yeri.
Oy yemek mi bayanın bana. Vay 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 iyi güzel.
Evet buralar gördüğünüz gibi böyle. Burası da gördüğünüz gibi ne olduğunu göstereyim. Tabii ki de salonumuz.
Vay vay güzelmiş he vallahi on numara olmuş, kola bile var.
Aynen. Gelin bakalım. Şimdi bir tık daha üste çıkıyoruz. Bir tık daha üstte ne var? Hadi bakalım herkes tahmin etsin. Haydi bakalım tabii ki de bilgisayar.
Oğlum adamın evinde jacuzzi bile var lan. Uy oğlum jacuzzi bile var lan. Buraya kız atarız kız.
<laughs> Düzgün konuşun düzgün. <laughs> Neyse tuvaletim benim kendime özel. Haberiniz olsun. Şu müziği bir kapatayım ya, kafamı arttı. Evet şöyle kapatalım müziği. Evet devam edelim. Burada da tabii ki de yatak yerim var. Burada yatıyorum ben.
İyi iyi ya bura güzelmiş.
Güzel olmuş. Enes amcaya abone olun. Tabii ki de arkadaşlar. Adam örümcek Bey.
Vallahi arkadaşlar ya abone olun abone. Ben isteyen varsa yorumlarda yazsın.
<laughs> Evet.
Bebek Sonic isteyenler de yazsın.
Bana da, bana güzel olmuş Enes amca. Ben bunu beğendim. Gerçekten güzel bir ev olmuş.
Evet, güzel oldu. Sade ve hoş bir ev oldu gerçekten. Siz yine de e, kaç veriyorsunuz?
Ben dört veriyorum ya. Bana dört veriyorum.
İyi. O zaman kim kazandı arkadaşlar, yorumlarda yazsın. Kim kazandı arkadaşlar sizce? Yorumlarda yazın. Biz de şimdi pijama partisi vereceğiz evde. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Biz de evde pijama partisi vereceğiz dediğim gibi. Sizleri çok seviyorum. Yanlış çıkan videoyu lütfen tıklamayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.